Sofya yürüyor Lulu ile el ele, Kuşlar uçuyor gökyüzüyle seve seve. Ağaçlar sallanır, güneş sıcak, Orman çok renkli, havada ılık. Sofya öğrenir, Lulu anlatır, Hayvan dostlar ne kadar tatlıdır. Oyna, gül, neşe dolsun her yana, Ormanda macera başlar yeniden sana. Bir ses geliyor yukarıdan, Bir maymun sarkıyor oynayarak daldan. Sofya gülüyor, gösteriyor hemen, Lulu diyor: “Bu maymun çok eğlenen!” Sofya öğrenir, Lulu anlatır, Hayvan dostlar ne kadar tatlıdır. Oyna, gül, neşe dolsun her yana, Ormanda macera başlar yeniden sana. Çimenler üstünde çizgili biri, Sofya görüyor siyah beyaz tüyleri. Zebra yürüyor, kuyruğu sallar, Bu bir zebra der Lulu, oynar. Sofya öğrenir, Lulu anlatır, Hayvan dostlar ne kadar tatlıdır. Oyna, gül, neşe dolsun her yana, Ormanda macera başlar yeniden sana. Gökte bir kuş uçuyor yavaşça, renkli tüyleri parlıyor güneş açınca. Sofya yukarı bakar sevinçle, Lulu der: “Kuş bu, uçar neşeyle.” Sofya öğrenir, Lulu anlatır, Hayvan dostlar ne kadar tatlıdır. Oyna, gül, neşe dolsun her yana, Ormanda macera başlar yeniden sana. Bir kükreme gelir çalıların içinden, ama bu aslan dost gibi gülümseyen. Sofya kükredi aslanla birden, Lulu der: “Aslan cesurdur herkesten.” Sofya öğrenir, Lulu anlatır, Hayvan dostlar ne kadar tatlıdır. Oyna, gül, neşe dolsun her yana, Ormanda macera başlar yeniden sana. Maymunu gördük, zebraya baktık, kuşla uçtuk, aslanla kükredik. Lulu yanımdaydı, öğrendim ben ormanda geçen en güzel günlerden. Sofya öğrenir, Lulu anlatır, Hayvan dostlar ne kadar tatlıdır. Oyna, gül, neşe dolsun her yana, Ormanda macera başlar yeniden sana.